Tane viraj döneceğim.
<laughs> Vallahi. Anam dağlara bak dağlara.
Öteci bizi geçecek mi? Geçemiyor.
He korkak mı?
Yok yemiyor araba yemiyor.
Aynen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese selam, saygı ve olsun. Videoları beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bak sizin için emek veriyor. Biraz da ekmek kokusu çıksın bari. Abone olun arkadaşlar.
Kendine Adem oldu.
Ha, telefon hakkı yeriz, sus ya. Ceza yerik valla. <laughs> Konuş konuş ha, şaka değil. Antalya'dan ayrıldık. Aksaray'a gidiyor. Değil mi? Kamil Koç, Kamil abiler. <laughs> Kamil Koç. Kamiler, Kamiler gidiyor. <laughs> Kamil Koç'a selam olsun. Kaptanınız Mehmet Emin Köksal Bey şu anda kamera açık bulunmaktadır. Kendisi meş meşguldür. Araba kullanıyor. Ben de öndeyim. Peş peşe Aksaray'a gidiyoruz. Anam anam maşallah maşallah. Kırk ayağı gördün mü baba? Şimdi yavaşladık. Allah bize ne örek. Tatilimizi yaptık, bitirdik. Gökhan Danacıoğlu'ya selam olsun. Ayhan Özdemir selam. Herkese Antalya'ya selam olsun. Öndeki Cano gidiyor. <laughs> Anam baba ne yapıyor? <laughs> Vallahi korkuyorum ben. Ne? Şarkıyla gidiyor bakalım, vakit geçiyor. Enes Özdemir, Ayhan Özdemir selam. Ahmet Eşmekaya selam. Volkan Ernek, Rahim Ernek, Ramazan Köksal, Ayşe Nur Gökçe Köksal, Titizen Hamza Köksal, Köksallar ailesine, Gökçe ailesine, Girgin ailesine selam. Bilgin ailesine Bilgiç. Havadan çekelim biraz. Uy yavaş.
Nizamettin Akbaş, Musa Koçak, Koçak Beyli, Ahmet Eşmagaya, selam olsun sana. Aslan bacanağım benim. Allah kaza bela vermesin. Hayırlı yolculuklar. Döşe bak lan döşedir rahmetli Ali Can abimiz. Allah rahmet eylesin, mekan cennet eylesin inşallah. Nur cemaliyle yatsın inşallah. Sıkan ya, yol ver oğlum ya. Neyse. Kime gönderelim selam?
Selman Akın.
Selman Başaran, enişte. Gel on Aksaray'a.
Tırcı Çağlar.
Tırcı Çağlar'a selam olsun. Murat Bulduk.
Hataylı Hasan Öz.
Hataylı Hasan abimize selam olsun. Başka?
Murat Et.
Murat Et, Jetti Murat. Ne örüyorsun ha? Kadasını aldı. Döşe bak lan abime döşe. Selam olsun. Murat Et abi bak Antalya dayanamam dayanamam dedim, bak dayandım gördün mü? Değil mi baba? Biraz konuş ya.
Ne konuşayım biraz?
Ne?
Ne konuşayım biraz?
Murat <laughs> Aksaray biz geliyor.
Aksaray bekle biz geliyor.
Özledim lan Aksaray. İnsan kendi memleketini özler.
Yani insanın kendi memleketi var mı lan?
Yok. Ali Osman?
Ali Osman amca.
He.
Fakir Ali.
<laughs> Fakir Ali. <laughs> Ali amca selam olsun Ali Osman Köksa. Hakan Kula.
O selam olsun.
<laughs> Selam olsun. <laughs> Kutlusu Hoca.
Kardeşime de selam. Me Mevlüt Kula.
Kutlusu Mevlüt Kulay'da selam. Şey Mevlüt.
Kardeşime de hürmet.
<laughs> Çekici Mevlüt derler değil mi?
Evet.
Selam olsun. Kahvenizi, çayınızı için arkadaşlar. Çerez merez ne varsa yiyin lan. Değil mi? Ay ay. Gidiyor lan gidiyor. Şu Audi bir geçemedik lan. Şunların yüzünden. Porsche ile kapışmamız video olmadı. Şimdi de Audi A dörtten kapışmamız e, video olacak. Kapışmamız. Pardon.
Mehmet Özdemir.
Selam ki.
<laughs> Selam ki. Mehmet Özdemir'e selam olsun. Tunahan Metan selam olsun. Necati Gökçe'ye selam. Askerlere selam. Allah vatanımıza, devletimize zeval vermesin. Tekerlere taş değmesin. Rabbim korusun. Bekir Gökçe selam olsun. Aklımda kim vardı ya? Unuttum gitti. Selman abi gönderdik. Tırcı Çağlar'ı gönderdik. Başka kim vardı?
Aslında tırcıları say.
Ha, Şenol Saysız.
Yavaş yazıyor. Yavaş.
Tamam sus. Şenol Saysız. Selam olsun Şenol dayı. Ekrem Şişman. Uğur Şişman selam olsun. Ee, Melih Şişman selam olsun. Mehmet Şişman selam olsun. Levent Kürklü selam. Lololololololo dönemeyecekler. Herkese buradan kucak doluysa selam saygı olsun.
Çek şu camları aşağılarda.
Okey, çekiyorum ya. Bak burası Antalya'nın dağısı.
Ulan Murtçı, Murtçı.
Mutçi, Muratçı, <laughs> Murat abinin Mutçi, Muratçı.
Murtiçi. Murtiçi, Murtiçi.
Gidiyor lan. Biraz abone olun ya, ne olur arkadaşlar. İlla bağırayım mı abone olun diye. Kibarca konuşuyorum. Beğenin, yorum yazın. Abone olun. Değil mi? Böyle olmaz ki ama arkadaşlar. Boşa çekiyor vallahi videoları. Hataylara selam. otuz bir, Konya, Nevşehir, Avanos, İbrahim Paşaköy. Kuş Mehmet, selam olsun abim. Emmi, ne arıyorsun ha?
Ürgü ve Avanos, Üçhisar selam olsun. İzleyen izlemeyen selam olsun gene de. Beğenir beğenmeyen kendi bilir. Aha şey unuttum ya tüh. Çatçalık Kapı Ali Çat selam olsun. Konya otuz kilometresi var arkadaşlar. Şu anda Çat ailesine Yaşar Çat selam olsun. Onları unutmayalım. Habib abi var. Ee, şeyde polis. Onda selam olsun. Kime selam öyle?
Kimi yollayacağım?
Var mı tanıdıklar? Tosun ailesi var. Onda selam. İnşallah benim selamımı alırlar. Almayan kendi bilir.
Bak adam bisikletine gidiyor. Görüyor musun bana?
Ana.
Bana hürmete.
Vallahi billahi. <laughs> Yunus Emre Mızrak. Gel de Scania'yla kapışalım. <laughs> Benim arabam iki yüz kırk yapıyor. Seninki ne kadar yapar? Gel sarı civcivle kapışalım gel. <laughs> Mızrak selam olsun. Ahmet Eşmekay'a da selam olsun. Unutmayalım. Sağ olsun. Geliyor, gidiyor. Görüyor, gidiyor beni. Ömür Soner selam olsun. Geliyorum lan kardeşim lan. Özlediğini ben de biliyorum. Geliyorum ben. Yorgunluğumu atayım da. Bakalım. Sabri? Sabri'yi unuttum.
Sapri de söyle.
Sabri Gökçe. <laughs> Sabri abi selam olsun. Onur Gökçe. Selam. Yeter gayrı. Çene açıldı ya. Çubuklu Yaşar'a selam olsun. Çubuklu Yaşar çalıyor. Murat Mercan. Gönderelim. Murat Mercan. İzmirlere selam. Konya. Adana, Mersin. Burdur, Çanakkale. Daha şeyler kim vardı? Tanıdıklarımız. Neyse ama sen de canım. Şu Audi bir geçemedik la.
Burak Mehmet Tosun filmci, Dağ, Dağ ailesine, Tosun ailesine selam. Sanayicilere, çalışanlara, çalışmayanlara Allah kolaylık versin. Tırcılara Allah kaza bela vermesin. Yolu vakti açık eylesin inşallah. Otobüsçülere de selam. Memurlara, amirler, afatlara selam. Güzel söz. Sadıklar. Sadıklar. Ey maşallah, daya bak. Dacia, arabam Dacia, sivil Dacia. Dacia'yı da çektik. Dacia'yı da çektik bakalım. İtfaiye. Audi afiyesini koruyor. Ford da benimkini koruyor onu. Erol Budan. Kendin bilirsin. Neyse konuşmayalım da devam edelim şarkımıza.
Bir anda biter deyip de durma. Ben senin yüzünden çok çile çektim. Bitirdim sabrımı, işte sonunda. Gideceksen eğer kendin bilirsin. Bitirdim sabrımı, işte sonunda. Gideceksen eğer kendin bilirsin. Anladım taş kalbin sevmek bilmiyor.
Denedik bu sevgi bize yetmiyor. Anladım taş kalbin sevmek bilmiyor. Denedik bu sevgi bize yetmiyor. Yokluğun başımı taşlara çalsa, gideceksen eğer kendin bilirsin. Yokluğun başımı taşlara çalsa, gideceksen eğer kendin bilirsin. Her türlü belayı başıma sardın. Kahroldu yaşantım, söndü hayatım. Hayır yok bu aşktan artık anladım. Gideceksen eğer kendin bilirsin. Hayır yok bu aşktan artık anladım.
Bir yere duralım da yemek yiyelim lan.
Gideceksen eğer
Yemek yiyelim diyor. Neyse arkadaşlar.
Adamlar gitti oğlum.
kendin
Nasıl duracak?
Haberle.
Yetmiş.